Güncelleme geçmişi sayfası Seller Running'de sık sık kullanabileceğiniz ve bakabileceğiniz özelliklerden biri. Güncelleme geçmişi sayfasında envanterinizde olan son işlemlerin ne zaman yapıldığına dair bilgileri görebilirsiniz. Örneğin bir ürün sildiğiniz zaman veya bir ürünün fiyatı güncellendiği zaman bu işlemin ne zaman ve hangi ürüne ait olduğunu güncelleme geçmişi sayfasında görebilirsiniz. Bu test mağazasında şu anda 2 adet üründe silinme işlemi görünmekte. Gördüğünüz gibi Action alanında Catalog Deleted etiketi yer almakta. Ürünlerden birisi 13 gün önce, diğeri ise 23 gün önce silinmiş. Envanterimde herhangi bir ürün olmadığı için şu an için fiyat ve stok güncellemelerine dair bir veri yok. Fakat SellerRunning envanterimde bir ürünün fiyatını veya stoğunu güncellediğinde burada Updated Action ile bunu görecektim. Action alanında Updated olarak ibare bulunacaktı. Envanterime eklemiş olduğum ürünler Inserted sekmesi altında, yani eklendi sekmesi altında görünmektedir. Dediğim gibi bu şu anda bir test mağazası olduğu için ve uzun zamandır herhangi bir ürün ekleme, silme, güncelleme işlemleri yapılmadığı için bir veri görünmemekte. Fakat envanterinizde bir ürün olduğunda güncelleme geçmişi sayfası sürekli olarak aktif olacaktır ve bir ürünün fiyatının, stoğunun ne zaman güncellendiğini ya da silindiğini görebiliyor olacaksınız. Yeni bir ürün arama işlemi gerçekleştirdiğinizde onay bekleyenler bölümüne düşen ürünler ise onay için hazır sekmesine aktarılacaktır. Onay için hazır sekmesine bir ürünün ne zaman aktarıldığını görebilirsiniz. Bu ürünlere onay bekleyenler sayfasında onay verip mağazanıza eklendikten sonra ise bu ürünleri eklendi sekmesi altında görebilirsiniz. Sadece eklenen, sadece onay bekleyenlere düşen, sadece güncellenen ya da sadece silinen ürünleri bu yukarıdaki sekmeler aracılığıyla hızlı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi silindi bölümüne tıklayarak silinen ürünlerimi görebiliyorum. Buradaki veriler son 30 günlük güncelleme geçmişini göstermektedir. Birden fazla silinme kategorisi mevcut. Gelin şimdi bunlara hep beraber bakalım. Sadece deleted etiketiyle silinen ürünleri görüyorsanız bu ürünlerin kriterinizi karşılamadığı için silindiği anlamına gelmektedir. Filtre ayarlarınıza uyulmaması sebebiyle silinen ürünler Action alanında Deleted etiketiyle görünürler. Deleted by User etiketiyle görünen ürünler ise sizin sildiğiniz ürünler anlamına gelir. Eğer bir ürünü mağazaya aktarılanlar bölümünden ya da kriteri karşılamayanlar bölümünden siz kendiniz sildiyseniz Action bölümünde Deleted by User etiketini görürsünüz. Aynı şekilde Deleted by User etiketi kayıtlı aramalar sebebiyle silinen ürünlerde de görünmektedir. Eğer kayıtlı aramalar bölümüne bir filtre eklediyseniz ve silinmesini aktif yaptıysanız bu filtre sebebiyle silinen ürünler de siz silmişsiniz gibi Deleted by User etiketiyle görünecektir. Restricted Brand, ürünün markası eğer engellenen markalar listenizde yer alıyorsa ve bu nedenle silindiyse Action alanında Restricted Brand etiketini göreceksiniz.
Restricted kategoride aynı şekilde ürünün kategorisi engellenen kategoriler listenizde yer alıyorsa Restricted kategori ismiyle Action alanında görünecektir. Yani ben bu etiketleri gördüğüm zaman şunu anlayabilirim. Bu ürünün kategorisi benim engellenen kategoriler listemde ya da bu ürünün markası benim engellenen markalar listemde olduğu için silinmiş. Restricted Product ise ürünün yasaklı ürünler listesinde bulunması sebebiyle silinir. Eğer Restricted Product etiketini görüyorsanız yasaklı ürünler listenize bu ürünü zamanında eklemişsiniz. Bunu siz kendiniz manuel ekleyebileceğiniz gibi eğer ortak havuz özelliğini kullanıyorsanız ve ürünler ortak havuzdan otomatik bir şekilde eklendiyse, sizin yasaklı ürünler listenize de eklendiyse ve ürün bu sebepten dolayı silindiyse Restricted Product etiketini göreceksiniz. Catalog Deleted ise gördüğünüz gibi bu iki ürün de Catalog Deleted action ile silinmiş. Ürünün satış yaptığınız mağazanın Amazon kataloğunda olmadığı için silindiğini ifade eder. Yani satış yaptığınız ülkede ürün Amazon kataloğundan kaldırılmışsa, örneğin Kanada'da bu ürünler artık yoksa Amazon Kanada'da Catalog Deleted etiketini görüyor olacaksınız. Ve en çok karşılaşılan özelliklerden biri, silinme özelliklerinden biri de Rejected by Amazon. Ürünün markasının ya da kategorisinin satış izni gerektirmesi sebebiyle Amazon'un reject ettiği ürünleri ifade eder. Yani siz envanterinize bir ürün eklemek istiyorsunuz ve güncelleme geçmişine baktığınızda bu eklemek istediğiniz ürün ne onay bekleyenlere gelmiş ne kuyruğa aktarılmış. Direkt Rejected by Amazon ifadesiyle silinmiş. Bunun sebebi bu ürünü satmaya yetkinizin olmaması. Yani Amazon sizin bu ürünü listelemenize izin vermemesi. Amazon'un sizin satış yapmaya izin vermediği ürünler için geri göndermiş olduğu hata kodu da Rejected by Amazon ifadesiyle güncelleme geçmişinde Action alanında görünmekte ve ürünün Amazon'un listelemeye izin vermediği sebebiyle silindiğini de bu etiketlerle anlıyoruz.